Sayın seyirciler, son dünya şampiyonu Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımının başarılı oyuncuları 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde dünyanın en büyük tematik akvaryumunu gezerek stres attı.
4 kez dünya şampiyonu olan Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımı 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde bir araya geldi. Tekerlekli sandalye basketbol Süper Ligi'ne farklı bir galibiyetle fırtına gibi başlayan sarı kırmızılı basketbolcular Florya'daki İstanbul Akvaryumunda stres attı. Hafta sonu Beşiktaş'la karşılaşacak olan Galatasaraylı basketbolcular Türkiye'de ve dünyada kazandıkları başarıyı çalışmanın ve azmin bir sonucu olarak görüyorlar.
Ben çok fazla böyle engelli ya da sağlam olarak insanları ayırt etmek istemiyorum. Çünkü sonuçta herkes istediği bir hayatı yaşamıyor. Yaptığım işte gerçekten iyi olduğumuzu biliyoruz. Yani bu konuda kusura bakmayın, mütevazı olamayacağım. Gerçekten çok fazla çalışıyoruz. Çalıştığımızın karşılığını da aldığımıza inanıyorum. O yüzden gayet mutluluk verici.
Dördüncü kere dünya şampiyonu olduk. Bu kupayı tekrar Türkiye'ye getirmek bizim için çok büyük bir gurur. Haftaya pazar günü Beşiktaş maçımız var. Şimdi ona hazırlanıyoruz. İnşallah bizim lehimize sonuçlanacak bir maç olacak. Hazırlıklarımıza şimdiden başladık.